Aa, ben farklı sunucuya mı girdim acaba?
Oğlum farklı sunucuya nasıl girdin?
Ben, ben Nether gibi bir yerdeyim, doğru mu?
Ha, Nether'da mısın sen?
Ha,
Tamam, geri bu dünyaya gel.
nasıl geleceğim?
Nasıl gelirsen gel lan.
T F A T T T lan.
One hour later.
Ha, geldim tamam ya, buldum.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel gel.
Neredesin?
Maden kazıyorum.
Ha, onun tam tersi yerdeyiz.
One hour later.
Tam madene indim şu an.
Ne maden oğlum?
Ben maden kazıyor demedim mi?
Oğlum önceki kazdığımız yere devam edeceğiz dedim amına koyayım maden derken.
Ha, şu şura ha. Geliyorum dur. Ben ne bileyim unuttum, bayağıdır oynamadık ya.
Oynayacaksın lan o zaman.
Kardeşim sunucu sen senin lan. Merhaba. Lan aşağı düşüyorum.
Ne diyorsun lan? Al al demir, al demir.
Ha,
Kaz- kazma yap kendine.
ne? Dur. Aşağı.
Demiri attım, kazma yap kendine. Al bir tane de kazma attım sana. Al kürek de attım, lazım olur.
Ne- nereye attın?
Al onları.